GameOver.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Ne Nasıl Yapılır serimizde <clears throat> Enderman'ler nasıl bizi görmez gözlerine dik dik baksak da bunu öğretmeye çalışacağım. Şimdi ilk önce balkabağı lazım bize. Balkabağını şöyle takıyorsunuz. Tabii bu biraz görüş açınızı kötü yapabilir. Ondan sonra mesela şu an ben game moddayım. Game mode'dan çıkacağım hemen. Game mode çıktık. Evet. Şimdi geliyoruz. Geliyoruz. Şş, şş, dayı. Dayı. Şş, ne ayaksın sen ha? Kocaman boyun var ya, bize şey etme. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu ben buradan buradan buraya yaparım. Evet, canını bile götürdüm. <laughs> Neyse. Vurmayacaksın değil mi lan? Evet. Game mode'a geçelim isterseniz. Direkt şöyle. Game mode 1 yaptık. Bunu da bir çıkartalım, öyle bitirelim. Evet. Bu bölümümüzde bunu gösterdik. Ne oluyor lan? Dur bir dakika. Ben sizin şeyinizi bilirim şimdi. Hı, hadi bir daha gelin. Heh. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bunu gösterdik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. Facebook sayfamızı beğenin. Twitter'dan bizi takip edin ve işte her yerden takip edin bizi. Her şeyi beğenin tabi falan, ne uzatmak istemiyorum. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.